Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Merhabalar. Evet, merhabalar. Merhaba. Merhabalar.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde başlayan toplum kalkınmasında Gönül Elçileri Projesi ile birlikte daha etkin hale gelmiştir. Gönül Elçileri Projesi ile çocuklarımızın aile yanında gelişmelerini destekliyor, aile bütünlüğünü korumak için sosyal yardım ve hizmet modelleri uygulanıyor. Çocuk işçiliğiyle mücadele ediliyor. Gönül Elçileri Projesi kapsamında kadının güçlenmesi, mesleki eğitim projeleriyle etkin ve verimli hale getiriliyor. Proje kapsamında koruyucu aile sayısının arttırılması amacıyla çeşitli faaliyetler düzenleniyor, düzenlenmeler devam ediyor. İlimizde yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihi itibariyle seksen yedi aile yanında yüz yirmi çocuğumuz koruyucu aile hizmet modelinden faydalanmaktadır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan hanımefendi çocuk işçiliğiyle mücadele ve Gönül Elçileri Projesi üzerinden sıfır iki sıfır yedi iki bin yirmi dört Salı günü Dünya Gönül Elçileri temasıyla toplantı gerçekleştirilmiş, vali eşleri görev ve sorumluluklar vererek toplantı devam etmiştir. sıfır iki sıfır yedi iki bin yirmi dört Salı günü çocuk işçiliğiyle mücadele ve Gönül Elçileri Projesi gününde Gönül Elçileri temasıyla gerçekleştirilen toplantıda nüfus oranına göre koruyucu aile başvurusu en yüksek il olması sebebiyle valimizin eşi Şenay Yılmaz Hanım'a Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendi tarafından plaket takdim edilmiştir. Arz ederim efendim.
Sizlerle bir arada olmaktan e, mutluluk duyduğumu belirtiyorum. Gönül Elçileri kapsamında bu görevi üstlenen e, ilçelerimizin e, amir eşleri, e, sevgili arkadaşlarıma da ve özellikle bu konuda e, desteklerini, faaliyetlerini e, sonuna kadar e, çok güzel, disiplinli ve düzenli bir şekilde yapan e, Aile Çalışma ve Sosyal e, Hizmetler Müdürlüğümüzün tüm mensuplarına, tüm e, burada çalışanlarına, başta müdürümüz olmak üzere teşekkür ediyoruz. Bu e, güzel ödülü de e, aldığımız için ayrıca tek tek herkesi de e, kutluyorum. E, çocuklar bizim e, geleceğimiz, onların teminatı e, güzel bir ailede büyümek, e, güzel bir e, geleceğe sahip olmak. Dolayısıyla onların yaslanacağı bir liman olarak da bu e, ailenin temeli önemli. E, maalesef her çocuğumuz e, biyolojik bir anne baba ortamında yetişemiyor. Bu nedenle de bu Gönül Elçileri Projesi kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendi himayelerinde, öncülüğünde başlatılan ve yaklaşık iki bin on iki yılından itibaren devam eden ve bu konuda bakanlıkça da desteklenip çok değerli bakanlarımızın da destekleriyle devam eden bu projeyi bizler ilimizde gönül elçileri olarak yürüteceğiz, yürütüyoruz da ve hep beraber de çalışacağız inşallah. Müdürümüzün verdiği bilgiler kapsamında gerçekten sayılar giderek artıyor. İlimizde de en son işte seksen yedi aile yanında yüz yirmi çocuğumuzun bir koruyucu aile hizmetinde olması bizleri çok onurlandırdı, mutlu etti. Deprem bölgesinde kalan bir il olarak da bu sayının da giderek artıyor olması ve halen de çok sayıda bekleyen koruyucu ailelerin bulunuyor olması da bizi gururlandırıyor. Aktivitelerimizi, faaliyetlerimizi devam edeceğiz ve bunun da takibinde olacağız mutlaka. Ben tekrar herkese bu konuda çok teşekkür ediyorum. Küçücük yavrulara yuva açan bu koruyucu ailelere de bugünün anlam ve önemiyle birlikte sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Onlara da mutlaka sizler bizlerin aracılığıyla da selamlarımızı iletin. Onlar bizler için çok kıymetli ve çocuklara anne babası sevgisi, şefkati veren merhametli yürekler olarak onları her zaman takdir ediyoruz ve sayılarının artmasını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Müdürümüze, eşine, arkadaşlarımıza ve sizlere de kurum olarak teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun.